Merhabalar, Şeri'nin Şirin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere bisküvi tadında kıtır kurabiye tarifi vereceğim. Üstelik tereyağı, margarin kullanmayacağız. Sadece sıvı yağ ile yapacağız. Hemen yapımına geçmek istiyorum. Malzemelerimi öncesinde hazırlamıştım ben. Bir tane yumurtamı kabımın içerisine kırdım ve üzerine şöyle bir çay bardağından bir parmak eksik şekerimi de ekliyorum. Yumurtanızı önceden çıkartırsanız şekerin erimesi biraz daha kolay olacaktır. Şöyle şekerimizi güzelce eritelim. Bu şekilde karıştırarak şekerimi eritebildiğim kadarıyla erittim. Mutlaka siz de bu işlemi gerçekleştirin. Şimdi içerisine bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bir çay bardağı nişasta ekliyorum. Ben mısır nişastası kullandım. Siz isterseniz buğday da kullanabilirsiniz. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya ekliyorum ve şöyle bir karıştıracağım. Ve şimdi alabildiği kadarıyla ununu ekleyeceğim ve hamurumu yoğuracağım. Şöyle bir su bardağı unumu ekliyorum. Kurabiye hamurumu yoğurdum. 1,5 su bardağı da un ekledim. Böyle hamurumuzun kıvamı çok yumuşak kıvamlı değil, biraz sert bir kıvamda olacak. Normal kurabiye hamurlarından bir tık daha sert. Şimdi ben bunu iki parçaya ayıracağım. Bir kısmını çikolatalı, bir kısmını fındıklı tarçınlı yapacağım. Siz isterseniz bütün yani fındık, çikolatayı da aynı anda katıp o şekilde bir kurabiye de yapabilirsiniz. Şimdi bu kısmına şöyle çeyrek çay bardağı bitter çikolata ekliyorum. Bir kısmı damla çikolata, bir kısmında bitter çikolatamı bıçakla küçük parçalara ayırarak kullanıyorum. Damla çikolatam yeterince kalmamıştı. Şimdi bu çikolatayı hamuruma güzelce yedireceğim.
Çikolatalı olan hazır. Şimdi bu kısmına da şöyle çeyrek çay bardağı fındık kırığı ekliyorum. Ve şöyle çay kaşığının ucuyla da tarçın ekliyorum. Ve bu malzemelerimi de güzelce hamuruma yedireceğim. Ve bu hamurum da hazır. Şimdi şekillemeye geçelim. Şimdi çikolatalı olan kurabiye hamurumu aldım. Şöyle elimle bastırıyorum. Ve bir merdane yardımıyla açıyorum. Bu şekilde açtıktan sonra şöyle bir çay bardağının ağzıyla şöyle yuvarlak şekiller veriyorum. Ve kurabiyelerimi yağlı kağıt sermiş olduğum tepsimin içerisine alıyorum. Bütün hamuruma aynı işlemi uygulayacağım. Hamurumun hepsini şekilledim. Kurabiyelerimiz pişmeye hazır. 1,5 tepsi kurabiye çıktı. Şimdi 180 derece fan ayarlı fırında kurabiyelerimizi pişmeye gönderelim.
Kurabiyelerimi fırından çıkardım. Yaklaşık benim fırınımda 25 dakika içerisinde pişti. Böyle hafif rengi döndükten sonra çıkartabilirsiniz. Soğuduktan sonrasında bir servis tabağına aldım. Hemen şöyle bir dokusunu da göstereyim. Böyle kayır, kıtır. Bakın kıtır kıtır. Bisküvi tadında demiş olduğum gibi çok lezzetli bir kurabiye. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Deneyecek arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.